Zeminlerle ilgili problemleriniz varsa, su yalıtımıyla ilgili kesin çözülmeyen bir şekilde problemleriniz varsa, seramik yapmaya bile gerek duymadan kullanabileceğiniz tek ürün SerLife Sıvı Seramik Epoksi. Aynı zamanda zeytin kuyularında, gıdayla temas eden su depolarında ve antre depolarda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün. %100 yerli ve milli teknolojiler ile üretilmiştir. Bunun altını çizmemizin sebebi hiçbir zaman çok daha fazla pahalı ürünler kullanmanıza gerek yok. Kendi ürünümüz, kendi ürettiğimiz ürünlerimiz gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz ve garantisini, noter garantisini alabileceğiniz ürünlerdir. Şiddetle kullanmanızı tavsiye ederiz.